Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Afra Saraçoğlu dizi aşkı ile gerçek aşkını paylaştı. Hayranları mest oldu. Afra Saraçoğlu uzun bir aradan sonra yeni sezonda Star TV'de yayınlanmaya başlayan Yalı Çapkını adlı diziyle ekranlara dönüş yaptı. Güzel oyuncu dizide başrollerini genç oyuncu Mert Ramazan Demir eşlik ediyor. Reytingleriyle kanalın yüzünü güldüren Yalı Çapkını dizisinde Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu'nun ikilisinin uyumu dikkat çekiyor. İkili zaman zaman sosyal medyada beraber paylaşımda bulunuyor. Afra Saraçoğlu Instagram hesabından yaptığı son paylaşımda aynı zamanda adaş olan dizi aşkı ve gerçek aşkının birlikte fotoğrafını yayınlayarak hayranlarını mest etti. Uzun süredir Mert Yazıcıoğlu ile birlikte aşk yaşayan güzel oyuncu, rol arkadaşı ile sevgilisinin isminin de aynı olması güzel bir tesadüf olarak hayranlarının dikkatini çekti. Özel bir davette buluşan 3 ünlü ismin sosyal medya paylaşımları hayranlarını mest etti.